Sorusu var galiba arkadaşlar.
Merhaba. Louise Hay'in kitabıyla tanıştım sizinle. Üf, ne saçma, ne, ne zırvalamışlar deyip fırlatmıştım bir kenara. Çünkü o bilgilere hazır değilmişim o dönem. E, bilincimin çok üst seviyesindeymiş galiba. Daha sonra, yıllar sonra tekrar kitabı okuduğumda büyülendim.
Hı hı.
Sonra Nilgün'ü takip etmeye başladım. Siz benim annemsiniz, beni doğurdunuz. O kadar çok şeyler kattınız ki. Ve e, ruh ikizi olduğunu düşünüyorum Saim Bey'in. Hani ruh ikizi olduğunda galiba çok aşırı emek sarf etmeye gerek kalmıyor galiba.
Bu doğru değil. Ruh ikizi diye bir şey aslında, onu söyleyeyim. Ruh ikizi çok güzel bir fantazi. Hani işte çok kitaplar falan basılıyor. Ruh ikizi. Ruh ikizi denen şey şu anda her insanın kendi bilinç seviyesine uygun binlerce ruh ikizi var. Yani evet, her birimizin var. Çünkü biz her birimiz, ama çok romantik bir şey o. Hayatımda ruh ikizimle karşılaşacağım. Ebediyen mutluluk pınarında içeceğiz birlikte. Kana kana. Değil.
Ama e, şöyle mesela benim hikayemde ben ilk tanıdığımda ruh öküzü gibi gelmişti bana. Hakikaten öyleydi ve sonra ben o adama ciddi emek verdim. O benim şu anda ruh ikizim oldu.
Du- du- duyamadım.
Diğer yarım oldu benim.
E, emek verdiğini söylüyor ve ruh ikizi olmuş ama diğer yarım oldu lafı işte biraz bizi e, böyle evet taciz etmiyor da hani bir problem var burada gibi bir duyguya soktu en azından beni.
E, emek verdim. O zaman ifade edemedim.
Şöyle diğer yarım oldu. E, yarısı yarın gittiği zaman sen ne yapacaksın?
Gene yarım kalacak.
Geri bir tane daha yarım var kızım.
Hiçbiri yarım değil onların.
<laughs> Ama
İşte burada yarım değil de tam olduğumuzda gerçekten çok kaliteli bir ilişki yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü iki yarım her zaman için ayakta durabilmesi için diğerine muhtaç hisseder ve muhtaçlık ilişkisi doğururuz.
Hep koltuk değneği lazım.
O nedenle tam olmak öncelikle hedefimiz olması gerekir. O bireysel yolculuk dediğimiz şey de bizim böyle bir şey zaten. Ben ile hiçbir şekilde muhtaç olmamalıyım. Ee, kendimi sevmek için de muhtaç olmamalıyım. Kendime olan saygım, sevgimde de herhangi bir nil olmadığında azalma da olmamalı. Yeterliliğimde de, değerliliğimde de. Onun yanında kendimi bir şey hissediyor, onsuz ise hiçbir şey hissediyorsam e burada bir problem var yani.
O zaman zaten hiçim.
E gitti kadın, o zaman zaten bu ilişki şöyle bir yere götürür bizi. Ben Nil'i kaybetmemek için farkına bile varmadan taviz vermeye başlarım.
Yeter ki kaybetmeyeyim ya, benim yarımmış ya, ben kendimi onun da tamamlıyorum. E bu taviz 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 öfkeyi de biriktirmeye başlar. Hep ben taviz veriyorum, niye sen vermiyorsun tartışmasını yaratır. Ve bir noktada zaten tahammül edilmez bir hale gelir ve o kaçınılmaz sonla karşı karşıya kalırız. Oysa ben her an Nil'i kaybetme riskini göze alarak bir ilişki kurarım.
Evet.
Hiçbir zaman için kendi bireyselliğimden taviz vermem. İstemeyiz tabii, böyle birbirimizden talep etmeyiz ama daha bilinçsizce kurulmuş ilişkiler düşünelim. Hani birinin diğerine kendine benzetmeye çalışması, zorlaması, onun da aman ilişki bozulmasın, şimdi tadı kaçmasın bunun ya falan deyip de o tavizi vermesi, e, yıllar içinde biriken öfkeler en küçük bir dokunmada patlıyor zaten yani. Bazen herkesin içinde, bazen kalabalıkta, bazen misafirlikte, bazen yalnız kaldığımızda, bazen çarşıda, pazarda. Nerede patlayacağı belli olmuyor vallahi.
<laughs> O zaman ne oluyor? Bir kere yarım insan, yarım insan, sen yarım, ben yarım bir araya geliyoruz. Kavgaya başladık mı ikimiz de bir bölü dörde iniyoruz. Ve gittikçe azalıyoruz. Oysa Saim kendi başına bir bütün bir, yarım değil bir. Ben de birsem bir çarpı bir daha da büyük bir oluyor. Yani sıra orada. Ee, bir de şunu söyleyeyim, bu taviz taviz yarım ya, benim yarımım o ya. Birçok kadın mutlu değil, doyumlu değil, kopmak istiyor, bir türlü kopamıyor. Bir türlü bırakamıyor. Çoğunlukla kadınlar yapıyor bunu, erkeklerden de yapan var ama e, genellikle bu ataerkil sistemde, beyaz erkek sisteminde, beyaz erkek sistemi şu, bugün bu gezegen beyaz erkekler tarafından yönetiliyor. Yani biliyorsun kahverengi erkekler, sarı erkekler, kızılderili erkekler yönetmiyor. Beyaz erkek sistemi yönetiyor bu dünyayı. Ve beyaz erkek, erkek sisteminin diğer adı bağımlılık sistemidir. O yüzden aşk da, bağım, yani bağımlılığı da aşk sanıyor bu sistem. O pompalanıyor bize. Hep acı çekmek. Şimdi doğuştan getirdiğimiz iki temel ihtiyaç var her kişinin. Birincisi koruma güdüsü. İkincisi gelişme güdüsü. Koruma güdüsü, varlığını koruma, yani varlığını idame ettirme. Varlığın yoksa sen yoksun. Neler bunlar otomatik olarak? Yemek, içmek, barınak, üreme, seks, yani kendini, neslini idame ettirmek. Bunlar her canlıda olan şey. Tehlike anında ne yapıyor? Böcek bile hemen bir kovuğa kaçıyor. Korunma ihtiyacı hemen fiziksel olarak kendimizi güvende, emniyette Hissetme ihtiyacımız var. Bu burada. Bu zaten bedenimiz de ona otomatik olarak programlanmış. Değil mi? İçgüdüsel olarak tehlike anında ilk e, yapacağımız şey canımızı kurtarmak oluyor, değil mi? Bu otomatik. Ama doğa e, gelişme modunda bizi donatmamış. Gelişme modu şu demek: bireyselleşmek, bireysel gelişim ve evrimleşmek demek. Büyük harfli insan olabilmek demek. Homo, sadece homo sapien olmak marifet değil. İki ayaklı her insanımsı varlık homo sapien ailesinden. Ama söylediğim büyük harfli insan olabilmek. Bu duygusal ihtiyaçlar, bireysel gelişim ve evrimleşme ihtiyacı ise sadece ve sadece benim çabamla oluyor. Duygularımı tanımak, düşüncelerimi zenginleştirmek, ruhsal, spiritüel boyutuma, boyutumun idrakında olmak. Bunlar bir süreç. Bir de şunu söyleyeyim, spiritüel boyut altta o, o psikolojik gelişim olmadan olacak şey değil. Tepeden inme spiritüellik olmaz. Bu, bu bir yalan. Bu, bir, bu da bir sığınma mekanizması. Hep sığınma. Şimdi bu gelişme, insanlar birçok kadın özellikle bitirmek istediği halde yiyemedikleri için bitiremedikleri, sürdürdükleri, inşallah bir gün değişir. İnşallah ayıydı uyudu ama kocaydı ya hikayesi vardır ya. Kopamamaların nedeni duygusal ihtiyaçlarını fiziksel ihtiyaçlarla karıştırmaları. Yani çocukluklarına alışkın oldukları ortam, en temel ihtiyaç emniyet, güven, eğer kötüyse, yıpranmışlık varsa, istismar varsa, her türlü istismar, fiziksel, duygusal, sözel, her türlü cinsel e, varsa, emniyette hissetmek, duygularını tanımak ve ifade etmekten çok daha önemli. Dayak yiyeceğimi biliyorsam o koca adamdan evde baba diye dolanan duygularımı bastırırım. İhtiyacım nedir o zaman? İlk ihtiyacım duygularımı ifade etmek, gelişmek değil, varlığımı idame ettirmek. İşte birçok kadın, özellikle kadın, bazen erkeklerde ama bu duygusal gelişim ihtiyacını, duygularını tanıma, duygularının farkına varma, duygularını hissedebilme ihtiyacını göz ardı ediyor ve otomatikman ilk temel ihtiyaca yöneliyor. Yani o erkekle ya da o kadınla evliliği sürdürmek ilk temel ihtiyacını karşılıyor. Korunma modunu, emniyet, güvende hissediyor. Kötü muamele görse de o da tanıdık, bildik bir şey. Çocukluğundan beri bildiği bir şey.
Yani aile kelime ve tanıdık kelimesi aynı kökenden gelir İngilizce'de. Family ve familiar. Tanıdık olmak. O zaman çocuk, şey, kadın çocukluğunda tanışık bu beyaz erkek sistemi içinde tanıdık aile yapısını yine yaratıyor ilişkilerinde, evliliğinde ve kopamıyor orada. Şunun farkına var, varmak önemli. Onun için bireysel gelişim önemli. Sadece korunmayla yaşayamayız. Düşünün ki bir fabrika var, üretiyor, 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 katıyor bir şeyler bütüne. Bir alarm çalıyor, herkes sığınaklara giriyor. Gelişmiyor artık fabrika, gelişimini, üretimini durduruyor ve o korunağın içinde tehlike geçene kadar orada bulunan konservelerle her neyse yani orada varlığını idame ettirmeye çalışıyor. İyi de ne kadar sürer bu? Bütün fabrikadaki tüm su, gıdalar bitene kadar. Ama çoğumuz hayatımızı böyle yaşıyoruz. Fabrikada bitiyor gıdalar koruma modunda ve tükeniyoruz. Ondan sonra gelsin antidepresanlar, gelsin ağrı kesiciler. Duygularımızı hepten hissetmeden yaşamak istiyoruz. Zombi gibi hayat yaşıyor. Buna hayat denirse nefes almak hayat değildir. Yani belki ölmemişiz fiziksel olarak ama yaşamıyoruz da o zaman.